Amerika iki buçuk milyondan fazla vaka, yüz otuz bine yaklaşan can kaybıyla koronavirüsünden en çok etkilenen ülke. Sağlık alanında yaşanan bu kriz hem Amerikan ekonomisini hem de Amerika'nın iç ve dış siyasetini derinden etkiledi. Stratejik ve Uluslararası Araştırmalar Merkezi C S I S Türkiye Programı Direktörü Bülent Alirıza'ya göre bu durum Türk-Amerikan ilişkileri için de geçerli.
Dış politika Amerika'nın gündeminden düştü. Doğal olarak bu pandeminin <clears throat> getirdiği hasar hem sağlık açısından hem de ekonomik açıdan hem Başkan Trump'ın ve yönetimin hem de Kongrenin tüm dikkatini çekti. Hatta bu arada Kongrenin uzun bir süre oturum yapmaması, Kongrenin dış politikaya girmesini daha da fazla etkiledi diyebiliriz. Şimdi bu dönemde bir takım temaslar doğal olarak ülkeler arasındaki temaslar devam etti. Başkanlar arasında, Başkan Trump'la Başkan Erdoğan arasındaki temaslar en azından dört tane e, telefon konuşması oldu. Mart, Nisan, Mayıs, e, Haziran'da. E, Tabii e, bu konuşmalar dış politikaya bir noktaya kadar yön verebilir. Zira koskoca e, Trump'ın altında bir sivil ve askeri e, sistem var. O sistemin de yukarıdan aldıkları talimatları uygulamaları gerekiyor. Uygulanıp uygulanmadıklarını Trump ve Trump'ın Beyaz Saray'daki takımın takip etmesi gerekiyor. Zaten Trump'ın korona pandemisinden önce de bu konularda çok dikkatli olmadığı, konuşup onu hatta söz verip onu uygulamadığını gördüğümüz için şu anda Türk-Amerikan ilişkilerinin buzdolabında demeyelim ama diğer A B D'nin diğer ilişkileri gibi gündemden alt kademelere düştüğünü ve pandemiden önce de gündemde olan konuların ve sorunların giderilmediğini söyleyebiliriz.
Türk-Amerikan ilişkilerine damgasını vuran gelişme ise F otuz beş savaş uçaklarının program ve üretim ortağı olan Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz füze savunma sistemleri satın alması sonrasında A B D tarafından bu programdan çıkarılmış olmasıydı. Amerika Savunma Bakanlığı Pentagon'un bu hafta Türkiye'nin programdan çıkarılmış olmasına karşın uçağın yüz otuz dokuz parçasının Türk üreticilerden satın alınmaya devam edeceğini açıklaması konuyu bir kez daha gündeme taşıdı.
Sadece S dört yüz değil, onunla bağlantı olarak Türkiye'nin almak istediği, hatta parasını bile verdiği ve üretiminde de önemli bir baştan beri rol oynadığı F otuz beş savaş uçakları var. Onun ötesinde CAATSA diye tanımlanan yaptırımlar var.
Bu üç konuda o herhangi bir olumlu gelişme olmadı. Hatta hatta olumsuzdan bahsedebiliriz. O da ne? Türkiye'nin parasını verdiği F otuz beşlerin Amerikan Hava Kuvvetleri'ne transfer edilmesi.
Türkiye, Amerika'nın eski Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton'un yeni yayınlanan kitabında yer alan iddialarla bir kez daha Washington gündemine taşındı. Bolton'un Trump yönetiminde görev aldığı dönemi anlatan kitabı Washington'da büyük yankı uyandırdı.
Bolton'un bunları yazması, Ulusal Güvenlik Danışmanı olarak bir yıldan fazla Trump'ın yanında çalışan bir yetkili olarak söylemesi önemli. Fakat tabii kendisine yöneltilen eleştiri, tamam, eğer bu kadar rahatsızsaydın niye görevden ayrılmadı? İki, madem ki bu göreve layık değil diyorsun, azledilme sürecinde sana iletilen, kongreden iletilen davete niye icabet etmedin? Onları orada söyleyebilirdin. Belki o süreci etkileyebilirdin. Fakat yani bir tarihçi, analist olarak ben yazdıklarını ilginç buldum.
Bu iddialar tartışılırken bir yandan da Kasım ayındaki başkanlık seçimi yaklaşıyor. Ancak koronavirüsü salgını her iki adayın seçim çalışmalarını da olumsuz etkiledi.
Bu virüs Trump'ın aleyhine ve Biden'ın lehine oldu. Zira Trump bu seçim, yani iki bin on altı seçimini kazandığı günün ertesi günü zaten açıklamıştı adaylığını. Devamlı bir seçim kampanyası modunda olduğunu söyleyebiliriz. Bu gibi <clears throat> mitinglerden zevk alan ve onu da kendisini destekleyen grubu da daha da teşvik etmek için kullanan bir başkan. O yüzden seçim kampanyası yapamaması onu olumsuz bir şekilde etkiledi diyebiliriz. Biden'ın Delaware'deki evinde takılıp kalmasının kendisini veya daha doğrusu kendisinden beklenen performansı seçimde olumsuz bir şekilde etkilemediğini sanıyorum. Zaten kamuoyu araştırmaları da onu gösteriyor. Biden'ın çok ciddi bir seçim kampanyası yapması bence gerekmiyor. Trump'a karşı olanlar zaten e, motivasyona pek ihtiyaçları olmayan kesimler, zenciler, Latinler, e, e, üniversiteye gitmiş olan e, kadınlar. Bir de koronavirüs e, dolayısıyla geçmişte Trump'ı çok e, destek veren e, yaşlılar, e, koronavirüse karşı e, tepkisinde e, başarılı olmadığına inandıkları için Trump'tan desteklerini çekiyorlar. Belki Biden'a vermiyorlar. Fakat e, şu andaki kamu araştırmalarının gösterdiği gibi e, Amerikan e, deyimine göre Biden'ın e, favori olduğu ve e, şu anda onun at başı değil bayağı fark attığını görüyoruz.
Ülke genelinde yapılan anketler Biden'ın önde olduğunu gösteriyor. Peki anket sonuçları sandığa da yansır ve başkanlık koltuğuna Joe Biden oturursa Türk-Amerikan ilişkilerinin seyri ne olur?
Obama e, Döneminde yeni bir balayı yaşadı diyebiliriz Türk-Amerikan ilişkileri. O yeni balayı da Biden de önemli bir rol oynadı. Tabii gelirse tecrübeli bir takım getirmesini bekliyorum. Türkiye ile A B D arasındaki ittifak ilişkisine dayalı yaklaşımda bir değişiklik beklemiyorum. Nerede değişiklik bekliyorum? O da başkanlar arasındaki diyalogun şu andaki gibi yakın olmasını beklemiyorum.
Biden'ın başkan seçilmesi halinde siyah bir kadın başkan yardımcısı seçeceğine kesin gözüyle bakılırken, siyahlar da son haftalarda hak arayışlarını yüksek sesle dillendirdi. George Floyd'un ölümü bu kitleleri sokağa taşıdı. Çalışmalar siyahların koronavirüsünden daha çok etkilendiğini ortaya koyarken, salgın yıllardır süren haksızlıkların üzerine dökülen benzin olarak yorumlanıyor.
Üç krizi de birbirini aslında etkiliyor ve etkiliyor. Unutmayalım, ölenlerin yüksek oranda nüfustaki baza göre söylüyorum, büyük bir çoğunluğu nüfusun, nüfustaki oranlarına nispeten zenciler. Sokağa dökülen de zenciler. Tabii bunların geleneksel sorunları var polisle. Hapishanedeki şeylerin, hapislerin yine yüksek bir oranı zenci. Bütün bunlar birikmiş. Bir de Trump'a karşı olan, ki bunu seçimden hemen sonraki büyük nümayişte de görmüştük ve alttan alttan zaten devam etti bu son dört yıl boyunca. Boyunca. Onu sonunda sokağa yansıdı ve sokakta gördük.
Tüm bu yaşananların ekonomiye yansımaları ise olumsuz oldu. Bülent Alirıza'ya göre tablo kötü.
Ben e, çabuk toparlanmasını beklemiyorum Amerika'nın. Tabii Amerika'nın hemen hemen sınırsız e, bir para basma yetkisi, sonunda dolar bir rezerv e, para birimi, e, dolayısıyla trilyonlar verip e, ekonomiyi sağlam tutmaya çalışmış. Bu diğer ülkelerden farklı e, bir durum. Ama sonunda bir noktaya kadar yapabilirsiniz bunu. Sonunda ekonominin kendisini toparlaması lazım. O da ekonomik güvene dayalı. O ekonomik güvenin de ne zaman gelmesi sağlık krizinin bitmesine dayalı. Trump açısından, yani siyasi açıdan değerlendirirsek bundan daha kötüsü olamazdı. Zira Trump kendisi hakkındaki bütün olumsuz görüşe rağmen bakın ekonomi ne kadar iyi gidiyor, İşsizlik en düşük orana düşmüş. Ya beni sevmeyebiliyorsunuz ama bana oy verin, bu devam etsin diyordu ve bir derece kadar Amerikan e, kamuoyunu etkileyebiliyordu. Şimdi o kart elinden alındığı için e, Trump'ın karakteri, e, yönetme stili ve e, inişli çıkışlı, tutarsız yaklaşımları gündeme geliyor. Ve onun karşısında e, Biden'ın ya işte bırakın ben ekonomiyi düzelteyim e, demesi eskisine kadar önemli değil. Fakat o da bir e, faktör. E, yani çok yeni bir şey söylemesi gerekmiyor. Hangi e, başkan e, iktidardaysa bir ekonomik kriz geldiğinde onun faturasını ödüyor. Trump'ın da bundan farklı olacağını sanmıyorum.
Kısacası Amerika koronavirüsü salgını ve siyahların protestoları gölgesinde bir seçime gidiyor. Sonucu da bu süreçte adayların tutumları ve atacakları adımlar belirleyecek. Özlem Tınaz, Amerika'nın Sesi, Washington.